Aç elleri biraz. Çıkar omuzları geri. Yakın çekiyoruz. Çok iyi. Geri verme. Yakın çekiyorsun. Çıkar omuzları geri. Yüksek. Fırla. Çok iyi. Aferin. Çok iyi. Aferin. Toplara çök. Tut. Toplan. Bekle. Aferin. Hırslı ol. Yüksek çek kızım. Dirsekleri hemen çevir. Çok iyi. Acele etme. Tut. Bekle. Aferin sana. Aferin kızım. Hadi Eylül. Bas belini. Süratli ol. Çok iyisin. Aferin. Acele etme. Tut. Aferin.
Sporcularımızı tebrik eder. Başarılar.